Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda mihver devletleri arasında Almanya, İtalya ve Japonya liderlik yaparken müttefik devletler arasında ise S S C B, İngiltere, A B D ve Fransa bulunmuştur. Arkadaşlar Balkan Antantı'na katılan devletleri tayyar olarak şifreliyoruz. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arkadaşlar. Buraya şifreyi bırakıyorum. Dostlarım, Osmanlı Devleti'nin donanmasının yakıldığı yerleri içiniz olarak şifreleyebilirsiniz. İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop olarak buraya bırakıyorum. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde Hint deniz seferlerine katılan denizcilerimiz Piri Reis, Hadım Süleyman Paşa, Murat Reis ve Seydi Ali Reis'tir. Sakın unutmuyoruz. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk sarayı Orhan Bey döneminde yapılan Bursa Bey Sarayı'dır. Osmanlı Devleti'nin en uzun süre yönetildiği saray ise ikinci Mehmet döneminde yani Fatih döneminde yapılan Topkapı Sarayı'dır. Arkadaşlar Germiyanoğulları topraklarının çeyiz yoluyla alınması, Hamitoğlu topraklarının ise para yoluyla satın alınması birinci Murat döneminde toprakların ya da sınırların barışçıl yollarla genişletilmeye çalıştığını gösterir bize. Arkadaşlar karışmasın, birinci Balkan Savaşı birinci Murat döneminde yapılmış ve Balkan hakimiyeti sağlanmıştır. İkinci Balkan Savaşı ise ikinci Murat döneminde yapılmıştır ve Balkan hakimiyeti kesinleşmiştir. Arkadaşlar bu zamana kadar benden hep konu konu soru çözüm videoları istediniz. Ben bu videoları çekmeye başladım. Şu anda üç konunun videolarını çektim ve YouTube'a yükledim. Ekranı yukarı kaydırarak o videoları mutlaka izleyin sınava girmeden önce. Arkadaşlar maalesef bu bilgi de çok karışıyor. İstanbul'un fethi konusunda Güzelce Hisarı yani Anadolu Hisarı'nı yaptıran kişi Yıldırım Bayezid'tir. Fakat Rumeli Hisarı'nı yani Boğazkesen'i yaptıran ise ikinci Mehmet'tir. Arkadaşlar Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanması amacıyla ilk adımı atan Osmanlı Padişahı Orhan Bey'dir. Büyük ölçüde gerçekleştiren sorulursa Yıldırım Bayezid cevabını vereceğiz. Kesin olarak Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlayan ise birinci Selim'dir. Arkadaşlar Gazneli Mahmut Halife'yi Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtardığı için Sultan unvanını almıştır. Fakat Tuğrul Bey Şii Büveyhoğullarından kurtardığı için Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını almıştır. Arkadaşlar tarihte yapılmış olan ilk Türk-Arap Savaşı Belencer Savaşı'dır. Bu savaşla birlikte Hazarlar Kafkaslar'da İslamiyet'i engellemiştir. Sorularda bize Orta Asya'da İslamiyet'i engelleyen sorulursa cevabımız Türgişler olacak. Arkadaşlar bu bilgi de sıkça karıştırılıyor. Üzengiyi ilk kez kullanan topluluk İskitlerdir. Fakat üzengiyi Avrupa'ya taşıyanlar sorulursa cevabımız Avarlar olacak. Bu şekilde kaydediyoruz.
Arkadaşlar Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu takvimleri on iki Hacerim olarak kodlayabilirsiniz. on iki hayvanlı Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvim, Rumi takvim ve Miladi takvim olarak aklınızda bulunsun. Arkadaşlar Türk tarihinde Toprak Ana ya da Türk memleketlerinin yüreği olarak bilinen yer pek çok Türk devletine başkentlik yapmış olan Ötüken'dir ve Ötüken'e sahip olan son Türk devleti de Kırgızlardır. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki taarruz cephelerini kanka olarak kodluyorsunuz. Kanal cephesi ve Kafkas cephesi. Kanal cephesinde görev alan komutanın, komutan Cemal Paşa iken Kafkas cephesinde görev alan Enver Paşa'dır. Dostlarım bu bilgiler çok karıştırılıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren devlet, ittifak grubundan itilaf grubuna geçen İtalya'dır. Birinci Dünya Savaşı'nın süresini uzatan devlet Osmanlı Devleti iken kısaltan ise A B D'dir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde çıkarılan ilk dergi Vekai Tıbbiye dergisidir. İlk mizah dergisi ise Diyojen'dir arkadaşlar. Bunun yazarı ve çıkartan kişisi ise Theodor Kasap'tır. Bu bilgiyi lütfen not edin. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ticaret faaliyetlerinde bu üç önemli kurumu bilmeniz gerekiyor. Haberleşme Teşkilatı menzil teşkilatıdır. Güvenliği sağlayan Derbent Teşkilatı'dır. Kargoculuk hizmetleri veren ise Mekkari. Arkadaşlar bu konu çok karışıyor, lütfen dikkat edin. Osmanlı Devleti'nde vezirlik makamını kuran hükümdar Orhan Bey'dir. Fakat Osmanlı Devleti'nde vezir-i azamlık makamını kuran kişi ise birinci Murat'tır. Bu ikisini karıştırmıyoruz. Dostlarım Osmanlı Devleti'nde yükselme içinde duraklama dönemi olarak isimlendirilen dönem Cem Sultan vakasından dolayı ikinci Bayezid dönemidir. Tam tersine duraklama içinde yükselme olarak isimlendirilen dönem ise Köprülüler devridir. Arkadaşlar sakın unutmuyoruz, Osmanlı Devleti'nde ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah ikinci Selim yani Sarı Selim'ken ordunun başında sefere çıkan son padişah ise ikinci Mustafa'dır. Bu bilgiyi not ediyoruz. Arkadaşlar sorularda Celal Bayar'a dikkat ediyoruz. Aydın ve Nazilli kongrelerini düzenleyen Celal Bayar, Galip Hoca takma adını kullanmıştır. Bunun yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk özel bankası olan İş Bankası'nın da ilk genel müdürlüğünü yapmıştır. Arkadaşlar sancak sistemini kuran Orhan Bey'dir. Sancaktan gelerek ilk defa padişah olan ise birinci Murat'tır. Sancak sistemini yasalaştıran Fatih Sultan Mehmet, sancak sistemine son veren ise üçüncü Mehmet'tir. Arkadaşlar sorularda sizlere Mondros'tan sonra işgal edilen ilk Türk toprağı derse cevap Musul olacak. Fakat sorular bize Mondros'tan sonra işgal edilen ilk Anadolu toprağı derse cevabımız Hatay Dört Yol olacak. Arkadaşlar unutmuyoruz. Ayasofya'yı camiye çeviren kişi ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'tir. Ayasofya'da ilk defa Cuma hutbesi okuyan kişi ise Fatih'in hocası da olan Akşemseddin'dir.
Arkadaşlar eğer sorularda muasırlaşma ya da çağdaşlaşma, muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma ya da bir şeyin kaldırılıp yerine başka bir şeyin kurulduğundan bahsediyorsa cevap inkılapçılık. Arkadaşlar eğer sorularda sermaye, ana para ya da ekonomik refah seviyesi, devletin fabrikalar açması gibi şeylerden bahsediliyorsa cevabınız devletçilik olacak. Arkadaşlar eğer soruda sizlere Türk, Türkçülük, milli, bağımsızlık, ulusal bağımsızlık, dil, Türkçe gibi kelimelere vurgu yaparak soru sormuşsa cevapta milliyetçiliğe gidiyorsunuz. Arkadaşlar sorularda eşitlik, ayrıcalık yapılmaması, sosyal adalet, insanlık sevgisi ya da halkın yararına olan şeyleri görüyorsanız halkçılık ilkesini işaretleyebilirsiniz. Arkadaşlar eğer sorularda akılcılık, bilimsellik, din ve vicdan özgürlüğü, mezhep seçme özgürlüğü ya da irticaya karşı olma, irtica yanlısı olmama gibi şeyler görüyorsanız laikliği işaretliyorsunuz. Arkadaşlar Atatürk ilkeleri sorularında parti, oy verme, ulusal egemenlik, milli hakimiyet, demokrasi gibi kavramları görüyorsanız eğer şıkta cumhuriyetçiliği işaretliyorsunuz. Arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'ün katıldığı kongreleri apse olarak kodluyoruz. Afyon, Pozantı, Sivas ve Erzurum kongreleri. Bu şekilde şifreleme ile kolayca aklınızda tutabilirsiniz. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik akımından etkilenerek isyan eden ilk toplum ya da ilk azınlık Sırplardır. Fakat dikkat ediyoruz, isyan eden Sırplar olsa da ilk bağımsız olan Yunanlılardır. Arkadaşlar bu bilgiyi çok karıştırıyorsunuz, lütfen dikkat edin. Sorularda size Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlama hedefi sorulursa cevap Enosis olacak. Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak için kurulan silahlı örgüt sorulursa cevabınız E O K olacak. Arkadaşlar bunu mutlaka not ediyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin iç meseleyken dış mesele haline gelen birinci olayı Cem Sultan olayıdır. İç meseleyken dış mesele haline gelen ikinci olay ise Mısır meselesidir. Lütfen bunları not edin. Böyle bir soru gelebilir. Arkadaşlar Misak-ı Milli'den verilen birinci taviz Batum'dur. Moskova Antlaşması ile verilmiştir. İkinci taviz Hatay'dır. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile verilmiştir. Üçüncü taviz ise Musul'dur. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile verilmiştir. Arkadaşlar dünyada yumuşama dönemine girilmesine, yani diğer bir ifadeyle detant döneme girilmesine etki eden iki önemli karakterden bir tanesi Nikita Kruşçev, diğeri ise A B D Başkanı olan John Kennedy'dir. Lütfen bunları not edelim, çağdaşta sorulabilir. Arkadaşlar kadınlara verilen siyasi hakları B M V olarak şifreliyoruz. B'de belediye seçimleri, M'de muhtarlık seçimleri, V'de ise vekillik seçimleri olacak şekilde.
Arkadaşlar S S C B'nin kurucusu olan İlyiç Lenin'in uygulamış olduğu ekonomi politikası N E P politikasıdır. Açılımı Nevai Ekonomiye Çeskaya'dır. Stalin'in politikası ise kolektifleştirmedir. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalya'da faşizmi kuran Mare Nostrum ya da diğer bir ifadeyle bizim deniz politikasını izleyen saldırgan ve faşist tutumuyla bilinen kişi Benito Mussolini'dir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası Cezayir'dir. Son toprak parçası ise Trablusgarp'tır. Unutmayın, Trablusgarp'ı Uşi Antlaşması ile kaybettik ve Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki toprağı bitti. Arkadaşlar sakın ama sakın unutmuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın muhtarı Gül Esin'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nde görev yapan ilk belediye başkanı ise Sadiye Hanım'dır. Not ediyoruz. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ilk geçici elçilik Lale Devri'nde Paris'e açılmıştır. İlk sürekli elçilik ise yani daimi elçilik ise üçüncü Selim döneminde İngiltere'ye açılmıştır. Arkadaşlar sorularda bize Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engelleyen devlet sorulursa cevabımız Türgişler olacak. Fakat dikkat ediyoruz, Kafkaslar'da engelleyen Türk devleti derse sorular cevabımız Hazarlar olacak. Arkadaşlar kesinlikle unutmuyorsunuz, sorularda bize Kuleli vakası sorulursa Sultan Abdülmecit döneminde, Çırağan baskını sorulursa ikinci. Abdülhamit döneminde yaşanmıştır diyoruz. Böyle bir soru gelebilir. Arkadaşlar sorularda ilk Türk İslam topluluğu sorulursa cevabımız Karluklar olacak. Fakat sorular bize tarihte kurulan ilk Türk İslam devleti hangisidir derse cevap İtil Bulgarları, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti ise Karahanlılar. Arkadaşlar sorularda genelde sizlere Atatürk'ü Koruma Kanunu hangi başbakan döneminde ya da hangi lider döneminde çıkarılmıştır diye soruluyor ve sizler genelde İsmet İnönü'ye gidiyorsunuz. Bu yanlıştır. Atatürk'ü Koruma Kanunu Adnan Menderes dönemindedir. Arkadaşlar eğer sorularda size Cumhuriyet tarihinde laikliğe ve rejime karşı ilk isyan hangisidir diye soruluyorsa cevabınız Şeyh Said isyanı olacak. İkinci isyanı sorarsa sorular cevap Menemen ayaklanması olacak. Arkadaşlar sorular bize Osmanlı Devleti'nde ilk defa uçuşu gerçekleştiren kişiyi sorarsa cevabımız Hazarfen Ahmet Çelebi olacak. Lakin sorular bize Osmanlı'da ilk defa roket ile uçuşu sorarsa cevabımız Lagari Hasan Çelebi olacak. Arkadaşlar Osmanlı Devleti içerisinde kurulan ilk yabancı okul Fransızlara ait olan Saint Benoit Koleji'dir. İlk A B D okulu ise Robert Koleji'dir arkadaşlar. Bu ikisini lütfen karıştırmayın. Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin doğu sınırını çizen antlaşmaları Gazi Mustafa Kemal olarak kodlayabilirsiniz. G'de Gümrü, M'de Moskova, K'de ise Kars Antlaşması vardır. Kars Antlaşması'yla doğu sınırı kesinleşmiştir. Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde bilgisayar kullanımı ilk defa Karayolları Genel Müdürlüğü'nde yapılmıştır. İlk defa internetin kullanıldığı yer ise Türkiye Cumhuriyeti'nde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'dir, yani ODTÜ'dür.
Arkadaşlar sancak sistemini kuran Orhan Bey'dir. Sancaktan gelerek ilk defa padişah olan ise birinci Murat'tır. Sancak sistemini yasalaştıran Fatih Sultan Mehmet, sancak sistemine son veren ise üçüncü Mehmet'tir. Arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce askerlik mesleğinden istifa etti. İlerleyen süreçte Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce ise askerliğe geri döndü. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk defa dış borç aldığı devlet İngiltere, en çok dış borç aldığı devlet ise Fransa'dır. Bunun yanı sıra Osmanlı'dan kalan borçlar ise Türkiye Cumhuriyeti'nde Adnan Menderes döneminde sona ermiştir.
Arkadaşlar temsil heyetinden ilk defa Amasya Genelgesi'nde bahsedilmiştir. Temsil heyetinin kurulduğu yer ise Erzurum Kongresi'dir. Tüm yurdu yani ulusal hale getirildiği yer ise Sivas Kongresi olmuştur.
Arkadaşlar unutmuyoruz. Yurt açan savaşı Malazgirt Savaşı, yurt tutan savaşı Miryokefalon Savaşı, yurt kurtaran savaşı ise Büyük Taarruz'dur. Lütfen bunların ayrımını sıkı bir şekilde yapalım. Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in karada alamadığı yer Belgrad, denizde alamadığı yer ise Rodos'tur. Kanuni'nin karada alamadığı yer Viyana, denizde alamadığı yer ise Malta'dır. Karıştırmıyoruz.
Arkadaşlar sakın unutmuyoruz. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulma fikri ilk olarak Atlantik Bildirisi'nde kamuoyuna sunulmuştur. İlk kez orada dile getirilmiştir. Kurulması ise arkadaşlar San Francisco Konferansı'nda gerçekleşmiştir.